Sedef bugün de aramadı. Merak ediyorum ne yapacak. Gidecek mi, kalacak mı? Mahsus mu yapıyorsun Selim?
En sevdiğim raketime Reyhan Arsen muamelesi yapma. Rica ederim.
İstersen bu gece aramıza alalım yatalım ha? Ne dersin? Hiç hoş değil.
Reyhan Arsen'i kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum, sinirleniyorum. O kadını başından beri hiç sevmemiştim zaten. Ama şimdi niyetinin başka olduğuna %100 eminim.
Abartma bebeğim.
Bence o davada da göründüğü kadar masum sayılmaz. Derdi çevrecilik falan değil. Gitgide babama daha çok hak veriyorum. Bence bu kadın kafayı sana taktı ve seni kullanıyor.
Baban hiçbir konuda haklı değil çok şükür ki.
Reyhan Arsen konusunda yanılmasına inan ben de çok istiyorum.
Her konuda yanılıyor. Ve yakında bunu acı acı anlayacak.
Babam kanuna aykırı iş yapmaz Selim.
Kılıfına uydurabilir.
Bu kadar herkesin gözü önünde olan bir işte yanlış yapmaz. Mümkün değil.
Baban çocuklarımıza, torunlarımıza, en önemlisi bize utanç olacak bir yanlış içinde sevgilim. Ve kesinlikle buna engel olmamız lazım.
Bu işte en ufak bir pürüz olsaydı babam o sözleşmenin altına imzasını atmazdı.
Bilerek girdi bu işe Ender. Bundan eminim. Hatta bazı şeyleri izin alabilmek için değiştirdi. Usulsüzlük yaptı.
Böyle olmadığını sana ispat edeceğim.
Lütfen beni haksız çıkar. Lütfen.
Şu raketi de gözümün önünden kaldır Allah aşkına Selim.
Kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum. Ben sadece...
Boynunda bir yer vardır. Ben bilirim. Ne zaman oradan öpsem değişir gözlerinin rengi.
Sen ne numaracısın sen.
Yanar dudakların, terler avuçların, dökülür kapkara, kıpkızıl <laughs> aydınlık gibi omuzlarına saçların. Gitgide artar kalbinin vuruşları. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir. Zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o en yükseklerde.
Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde.